Şu an böyle Friends dizisindeki o karakterler gibi kafede oturup kocaman bardaklardan kahve içiyorum. <laughs> Tamam. Birkaç tane kargom var Amazon'dan ve dün ee, Sema'yla arkadaşım, yakın arkadaşımla bir alışveriş serüvenimiz oldu. Onun bir kısmını açacağım. Diğer bir kısmını bakalım ne zaman açacağım. Bakacağız. Şu. Şimdi birinci kargomla başlıyorum. Bakalım ne gelmiş. <laughs> Bir dakika. Hem de ciltli gelmiş. Aşırı mutluyum. Bu kitap Friends dizisinin yirmi beş yıl, yirmi, yirmi beş year, twenty-five years of the T V show that defined an era. <laughs> Kitabın içinde ya bildiğin okuma kitabı. İngilizce basım bu arada. Çok istediğim bir kitaptı. Ee, yüksek ihtimal evet, diziyle ilgili açıklamalar e, var. E, ihtiyaç duyduğunuz Ross, Rachel, Chandler, Joey, Phoebe ve Monica ile ilgili her e, türlü <laughs> detay bu kitapta var. Anneciğim ve abicim, üzgünüm. Kızınız bir diziye ve film serisine aşık oldu ve durduramayacak bir şekilde bağımlılık çekiyor. Şimdi ve bu kitap Amazon'da, şu gösterdiğim kitap on dokuz lira, ciltli. Ciddi manada şaşırıyorum. Yine Friends'le ilgili. Friends hakkında her şey. I will be there for you. Aa.
Bu şey, bu Türkçe. Ve bu da on lira gibi bir fiyattı. Ben gece almıştım bunları. Aynı kitap olabilir mi? Hayır. Yani aynı kitap dediğim e, şeyden dedim, hani içerikleri falan aynı mı diye. Fakat bu da Friends'le ilgili bir kitap. Yine bin dokuz yüz doksan dört yılında dizinin ilk bölümü yayınlandığında on yaşındaydım ve sona erdiği zamansa <laughs> üniversitedeydim. O seneler boyunca televizyondaki en iyi şovlardan ve e, en büyük, çok özür dilerim, e, kült-, kültürel olaylardan biriydi. Şovun muazzam etkisi radyasyon gibi D N A'ma işlendi. Ki bu konuda gerçekten haklı. <laughs> Yani istemsiz bir şekilde dizi, e, işliyor, içine işliyor. Ve ben diziyle ilgili başka şeyler de aldım. Aslında bu kargoyu açmadan, yani kupa, bardak vesaire gibi demeyeceğim. Tırnağım acıdı. Bunu <coughs> bu defteri zaten biliyorsunuz. İçinde stickerları falan var. Bir dakika. Defteri inanın ki incelemedim. Bir şey daha düştü. Ha, bu da poster. İncelemedim ve o yüzden izlemeyenler için de, e, çok detaylı bir video <laughs> çekmeyi düşünmedim. Neden? E, çünkü ben de diziye bunu aldığımda dizinin daha birinci sezonundaydım. Diğer şu kitabı aldığımda da dördüncü sezonundaydım. Dedim ki elim çok acıdı. Dedim ki altıncı sezona geçince alacağım. Ee, her yerde, internette de şeyde de bu arada al iki yüz lira küsür. Kitabın içi de, içi de böyle. Ee, şu anda üç e, defter de kitap gibi sayarsak dört tane Friends'le ilgili kupası falan şeyim var. Tabii ki şey de var bu arada. Ayracını falan da aldım. Tişörtünü, yani tişört demeyeyim de sivit de aldım. Friends'le ilgili gerçekten bir şeyler çekip, e, yayınlamak istiyorum derken ne geldi? Şurada fiyatı <laughs> var. İnanmıyorum. Sivit almıştım ve siviti gelmiş. Şu an Friends koleksiyonum tamamlandı. Ee, <laughs> mutluyum bu konuda. <laughs> Reklam arası.
Female body.
Evet, geldik. <laughs> Şimdi Friends'in sivitini de aldım. Bardağı var. Gerçi keşke sizinle bardağı, onun <laughs> bardağıyla video çekseydim ama gerek yok. Şimdi dün aldığım birkaç şeyden bahsedeceğim. Önce <laughs> şunu Toy Shop'ta bir oyuncak aldıktan sonra verdiler. Tahmin edin hangi oyuncak? Eminim Mösyö Taha'da yoktur. Varsa bile ben aldım önce. Ben! Düdüm, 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 düdüm. Arkadaşlar Toy Shop'a sırf Akasya'ya bu bebek için gittim. Ee, Harry Potter sevmeyen hiç kimse bunu algılayamaz. Anneciğim ve abicim siz de algılayamazsınız. Ee, Akasya'da sihir okulu diye bir yer var. Göreceksiniz bundan sonra. Ee, şimdi burada o yüzden sürpriz bir şey var. Bakalım hangi oyuncak çıktı?
Tamam, çekmeye başladım. Evet evladım. Aç aç, boş ver. Parçala.
Hep bu anı beklemiştim.
Ben de şu an bekliyorum.
Bana böyle bir şey yapamazsın. Evet, nereden açılıyor bu?
Biz bunu açmayı çözene kadar
Kapat videoyu. <laughs> Rezil olmak istemiyorum.
açılmıyor.
Aa,
Buldun mu?
çok minimal.
Ne çıktı şimdi?
Bunları umarım bir yerde kullanabilirim.
Ne bu ya, bir şey değilmiş.
Bunları umarım bir yerde kullanabilirim.
Ne bu ya, bir şey değilmiş.
Çok kımıldadım. Ama sen direkt şey çıkardın. Kenarlarından da bir şeyler çıkıyordu bunun.
İşte buradan çıktı.
Ne çıktı?
Bunlar çıktı.
Bu ne ya? Daha iyi şeyleri çıkıyordu. Ha şey şunlar çıktı.
Oo, bu bir. Bir dakika. Bu ne?
Demek ki Slytherin. Draco mu çıktı?
Melez Prens'le ilgili bir şey.
Snape mi?
Felix Felicis. Salladım şu an. Bir tane asamız var. Harry Potter çıkacak. Sence?
Ama Slytherin şey yılan çıktı.
Bir dakika. Harry Potter çıkacak. Sence? Şuraya gel.
Bu asa kimin asası?
Hazır mısın?
Dumbledore'un asası değil mi bu?
Hayır. Hazır mısın? Hayır. Hazır mısın? Tahminini söyle. Tahmin ne?
Ya ben çok kararsız kaldım. Snape diyorum ben.
Snape mi?
Hı hı. Snape var mıydı ki?
Senin seçimini yerim.
Gerçekten. Kendimi tebrik etmek istiyorum.
Senin seçimini yerim. Bunu bunun içine sokacağız.
Ağzının içine soktum.
Ver şunları ya.
Takamadın mı asayı?
Şöyle bir çek ama fotoğraf da çek.
Nasıl?
Kamerayı şöyle çevir.
Neden?
Yakın metraj.
Tersten mi?
Evet. Çok H D çıkar. Şunu da bir yere sıkıştırabilir miyiz?
Şu tarafa koy. Starbucks çıkıyor ya. Onu kapat. Ya. Onu kapat. Kendin de çıkacak mı oradan? Nasıl çekeceğim fotoğrafı?
Çekebiliyor musun?
Bir dakika.
Bir de yukarıdan çek ama.
Çektim herhalde. Bir dakika.
Bak şimdi bir de böyle çek.
Bir dakika, bir dakika. Düzelteyim mi artık?
Bir de şöyle çek. Şimdi asayı yerleştirmemiz lazım.
Çektim.
Benim parmak izimi mi algılıyor?
Hala çekiyorum. beş dakika oldu vallahi.
Hmm.
Nasıl ya?
Şimdi şunun... Evet.
Bu işte bir terslik var gibi ama neyse, oldu oldu. Beğendim.
Ya kanka seçer seçmez de Snape'in çıkması.
İşte bebeğini alamayıp bunu aldık, görüyor musun? Tamam hadi son bir şeyler söylemek ister misin?
Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şimdi şunu da göstereceğim. Hemen.
Aa.
Ve gidip şimdi Ron'unu alacağız bunun.
Dürün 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 dürün. Detaylara bakın ya.
Kanka bunu da açalım.
Emin misin?
Evet, açmayalım mı?
Bir poz ver açmadan önce.
Hayır kanka dur.
Tamam.
Gerçi evdekini de aç, açmadım. Seni bekledim biliyor musun?
Beraber açarız yani. O zaman hepsini alalım, öyle açalım.
Evde evde.
Bence ben böyle saklarım ama oynamak isterim yani. Hadi daha bir şey söyleyeceğim. El salla.
Hayır şu an çok heyecanlı. Kalem var mı kalem? Kanka şu an Snape çıktı.
Hepsini alacağım.
Evet. Doğum günümde artık bana alacağın şey belli oldu.
Annene selamlar.
Ne? Kızın bir, birini sevdi anne.
Ah.
Kanka ama çok güzel.
Bence de.
Pişman değilim.
Ben de değilim. Vallahi Snape çıkması benim için de çok iyi oldu.
Bir daha olsa bir daha alırım.
Saçma sapan bir şey çıkmasına sevindim. Yavrum kurcalama yavrum.
Yine benim yerim. Ben bunları şuraya koysam ne olur?
Tekrar yerine koy.
Artık benim nasılsa.
Ben de şimdi tatlımı yiyeceğim. yedi dakika oldu. Helal olsun.
Bir de malum şunu aldım. Umarım net görüyorsunuzdur. Bunu ay elim gerçekten çok acıdı ya. Bunu gerçekten e, hiç açmadım. Dün hatta işte dedim açayım, açmayayım, açayım, açmayayım. Fakat açamıyorum.
Heh. Bu Voldemort'un damgası. Fakat ben bunu nereye bassam ki acaba? Elime basmam peki. Ya çok şirin. Mektuplarımı artık bu damgadan, bir dakika. Heh. Bu damgadan koyacağım. Aslında böyle çok sabırsızlanıyorum ama galiba bunları bunu açmayacağım. Böyle paketli kalsın. Yok hayır açacağım. Yok dayanamıyorum. Bunu nasıl açabilirim? Merak etmeyin. Buraları şu andan itibaren hızlandıracağım. Gerek kalmadı. Çünkü açtım. Ne var başka? Ha. <gasps> Dikkat dikkat. Şu an elimde tutuyorum. İnanamıyorum. Asası da var. <gasps> Biraz duygulandım. Çünkü e, şey, benim küçükken çok fazla Barbie bebeğim olmadı. Bu arada çok esnek. Benim ilk Barbie bebeğimi, e, ilk böyle benim küçük bir ameliyatım olmuştu küçükken. Yengem almıştı. E, onunla da oynama fırsatım olmadı. Çünkü çok böyle şey kırılmıştı yani hani. Onu saymazsak benim ilk Barbie bebeğim bana en yakın arkadaşım aldı, Sema. E, ondan sonra <laughs> ilk defa şu an bir bebeğim oluyor açıkçası. Ve hani kendim aldım. <laughs> Sema'dan sonra. Ve hani Harry Potter bebeği aldım. Açıkçası biraz böyle e, <laughs> mutluyum. E, hoşuma gitti şu an. E, İfade edemiyorum tabii tam olarak ama yani bunu size aktaramam tabii ki. Yani hiç Barbie bebeğim olmadı deyip acındırmak değil de gerçekten E, olmadığını söylemek istiyorum. Yani bir şeyi kendim alınca çok ım, değişik bir şekilde mutlu oluyorum. Bu da e, ve diğer her şeyde bunlardan bir tanesi. Maaşım yatar yatmaz, yalan söylemeyeceğim. E, bunları sipariş vermek istedim. Bunları almak istedim. E, <laughs> hani Londra'ya gitmek herkesin böyle hayali midir bilmiyorum ama Londra'ya ben, yani İngiltere'ye ben Harry Potter stüdyosunu görmek için gitmek istiyorum. Ee, <laughs> bu bebek nasıl benim e, en büyük hayallerimden bir tanesi ise gerçekleştirebileceğim, İngiltere'de şu an inşallah o gerçekleştirebileceğim hayaller arasındadır. Ve <laughs> cübbesi falan da var. Ee, duygularımı şu an tam olarak ifade edememe sebeplerimden bir tanesi bir, çok heyecanlı olmam. İki, gerçekten hani sanki dün Londra'ya gitmiş gibi böyle her gördüğüm Harry Potter stüdyosunun yanında Sema işte fotoğraflarımı falan çekti. Çok değişik bir mutluluktu yani. Şımardım, mutlu oldum. Sema şuradan da çek, şunu da çek, şunu da yap, Sema falan deyip hani o an biraz bencil davranmış olabilirim. Hani Sema'yı hiç çekmedim, <laughs> etmedim. Ee, ve birçok güzel şeyimi hani Sema ile gerçekleştirmek güzel oluyor. Hatta ilk birçok ilkleri arkadaşım olarak onunla gerçekleştirmek güzel oluyor. Demek ki artık bir sonraki videom Friends'in e, <laughs> sivitiyle geliyor deyip e, bu videoyu burada sonlandırıyorum. Çok harika videolar gelecek. E, çok değişik ve çok ilginç. Umarım e, sabırla beklersiniz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Bakacağım. Çocuğumu oyun oynamaya getirdim.
Şunu açmak istiyorum bir an önce.
Tamam.